Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Madness Project Nexus'ta artık kaldığımız yerden devam ediyoruz. Herhalde 5 gündür mü, 6 gündür mü, 7 gündür mü, 12 gün yok artık ama. Birkaç gündür Madness Project Nexus açmıyordum ve tekrar Madness Project Nexus'a devam ediyoruz. Yes. Evet. Hemen kaldığımız yerden devam edelim. En son şurada kalmıştık. Burayı bitirmiştik. Az önce videodan baktım. Stronghold. Aynen böyle burada kalmıştık. Games seçiyorum. Madness Combat oyununda. Evet, Stronghold'da kalmıştık. Bu bölümde bir boss var. Ekran diğer bölümlerden sonra kasacak çünkü herkeste olan bir şey. İnşallah herkeste olan bir şeydir. Bir tek bende olan değildir. Çünkü kırılmış bazı. <laughs> İnşallah herkes öyle bir şeydir yani. Bir tane videosunun tüm şeyine baktım oyununa. Tamam mı? Madness Project Nexus'un. Adamda da böyleydi. Birkaç şey oynadıktan sonra ekran kasıyordu bölüm. Sesi iyice ayarlamam lazım. Bir dakika, ses şu an size çok az geliyor. Böyle 30'a alayım, biraz da bağırayım sesim gelsin diye. Oğlum bu adam burada bug'a girmiş. İnşallah 30'da sesim çok... Oğlum bu adam... Biz bunu nasıl öldüreceğiz? Oğlum bu ne? Oğlum bu adam burada bug'a girmiş. Oğlum oyun... Al işte. İlla bu lan. Oyun senin yapacağın hata. Onun yapacağı hatayı nasıl ölmedi oğlum? O kadar mis gibi var ya. Aha. Oğlum senin yapacağın hatayı valla. Oğlum kim bana vuruyor? Ha shotgun'um var diye bunu sikim ne yapıyorsun? Oha ne oluyor? Sinir sinir. Oğlum 15 kişi de bana dalıyor. Dur be. Ölsene kardeşim. Lan oğlum. Maçın başından yaralandım. Maç başı mı? Bölümün başından. Of be. Bunun mermisi var. Neyse bu silahla devam edelim. Shotgun alabilirim. Almayacağım. Tamam o zaman. Bununla devam edelim. Az önce o adam nasıl bug'a girdiyse. Oo, bu silah mükemmel. Gözümden yaralandım sen. Ne yapayım? Mükemmel bir shotgun girdi. Oğlum bir kapıdan 2000 kişi. Nasıl taktik mi lan bu? Arkadan biri bir ya mermi sokmuş bu silah. Oha oha. Sanford sen bir.
Stupid. Adam hiç yardım etmiyor bana. Stupid. Mis gibi severim. Katana severim. Şimdi ne yapacağız? Şunu alacağız tabii ki. Katana ile kafalarını kıracağız ama birazdan. Neden? Çünkü o boss'u öldürmek için ilk önce yakın silahla vurmamız lazım. Sonra uzak silahla vurup kafasını keseceğiz. Silahla kafası kesilmiyor. Ve inşallah YouTube'un bu videoyu kaldırmaz. YouTube'un bu videoyu kaldırırsa YouTube çok. Ya kaldırırsa YouTube'un logosundan şey vardır yani. İnşallah YouTube'un kaldırmaz bu şeyi. Ben biraz sesini şöyle kısayım. Oh boss. Bakın. Şimdi bu boss'u nasıl öldüreceğiz? Bakın. Şerefsiz. Bakın yakın silahlarla vuruyorsunuz, tamam mı? Ve böyle maskesi iniyor. Yakın ya oğlum yakın silahlarla maskesi inince sonra kapısına böyle uzak silahlarla vurdunuz mu ölü. Tamam. Uzak silahlarla vurdunuz mu ölüyor. Dediğim gibi ses 30'da kalsın bence. Ama buradan çıkınca herhalde sıkıntı oluyordu şuradan. Oyun falan donuyordu. O yüzden hiç risk atmayacağım herhalde. Yani oraya girilip çıktıktan sonra oyun çöküyor bende. O yüzden hiç şey yapmayacağım. Hiç girmeyeceğim. Herhalde orasıydı. O yüzden o kapılara hiç girmeyeceğim. Bakalım bölüm bitecek yani de. Evet, oyun biraz kasmaya başladı gibi. Tamam, ben şu silahı alayım. Bunun mermisi bitiyor galiba. Bir tane daha ikinci boss'umuz var. Bak mesela şu kapıya da girmeyeceğim. Çünkü oradan çıkınca oyun o kapılardan çıkınca bu bölümlerde şey oluyor. Yani bu bölümde oyun bir takılıyor, sonra şey oluyor. O yüzden hiç riske atmadan o kapılara girmeyeceğim. Oğlum 4 kişi de bana dalıyor. Sen de orada gerizekalı gerizekalı bakıyor ya. Ya. Ya oradan bir insanı palayla vurunca nasıl ölmüyor? Ha vur vur. Ne bileyim. Bunu alalım. Buraya girmiyorum. Oradan çıkınca herhalde bu şey yerlerde oyun bir bug'a falan giriyor. Yani oyun çöküyor. Ya kapıdan çıkınca oradan oyun donuyor, tamam mı? Sonra bekliyorsun bekliyorsun olmuyor, oyun çöküyor. Dalga mı geçiyorsun canım? Oğlum iki kere vurduk, mermisi bitti. İyi git.
Oğlum adamın kafasını kesmişim, adam hala. Lan nesin sen? Saver diyecektim. Saver diyecektim. Ha doğru. Oğlum o nasıl silah? Yakın silah. Uzak silah almam lazım. Allah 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 Allah. Yürü git. Yürü git. Ha kardeşim çok iyi bir silahçısın. Silahçısın mı? Ya bak kafanı kırarım. Adamsın. Ha tamam, silah yokken bir şey yapamam. Nice. Lan. Öl kardeşim. Ölür müsün? Bölüm bitmedi mi? Ana bitti lan. Harbiden o kapılara girmesek oluyor mu? Bak o iki kapıdan biri boss, ilk boss'un kapısından biri şey olunca neydi, en son buraya bitirdik. Şimdi bara geçtik. Bar benim en sevmediğim bölümlerden biri. İnşallah tekle geçebilirim bar bölümünü. Çünkü yani Victims'lardan sonra dur bir dakika, şimdi ordu şunları bir alalım, söyleyeceğim. Ne var kardeşim? Ne sıkıntınız vardı? Ha gel kardeşim, ne oldu? Ne diyeceksin? Lan. Okay, let's go. Ben bu silahı atacağım. Bunu alacağım. Zaten falan şu an gerek yok. Şimdi Victims'lardan sonra normal gözlüksüz olanlar var ya, gözlüksüz olanlar, Victims masum olanlar var ya. Onlar şişeyle saldırıyor. Yani şişeyle saldırdığı için hem bizim şişemiz şey, silahımız olmuyor. Silah bulamıyoruz ya şeylerden, sürekli şişe tutuyor. Bir de orada bir boss var. O boss'u da geçmek sıkıntı. Hacı iki tane vuruyorum yani. O yüzden yani yakın silah ya yumrukla şişe kırıldığı için çabuk kırıldığı için hemen şey olacak. Tabii bir dakika şunu alayım. Lan ne ara bitti bunun mermisi? Allah Allah. O yüzden yumrukla vuracağım. Max indirmek için. Sonra bir de Victims'lar en azından geliyorlar silah almak için. Ve öyle öldüreceğim ki inşallah. Normalde girdik biraz zor olabilir. Shotgun'ını çekersen ben seni öldüreceğim. Shotgun almıyorum, ben tüfek istiyorum. Bakın gördüğünüz gibi En sevdiğim şey de oyunda bu. Yanlış yere gitmek. Hepsinden ne çıkıyor? Şişe çıkıyor. O yüzden ne yapıyoruz? Bunlara bakmamıza gerek yok yani. Söyleyebilirim. İnşallah buradan çıkınca oyun çöker. Ama bu bölümde değildi galiba. Çöküyorsa ya videoyu bırakırım. Video nasıl bırakırsın? Oyunu bırakırım, videoyu bırakırım. Yok artık. 2000 kişi geliyor. Oğlum 3 tane vuruyorum, mermisi bitiyor bunda ya. Ne yapayım kağıt? Onu ne ara geldiniz lan? Yürü git. Bakın şimdi. 2000 tane burada açacak şeyimiz var değil mi? Lan bunun ne ara ver? Oğlum ben bu sarı silah kullanmadım, mermi bitmiş ya. Bu arada şu an bu müzik şey oluyor olabilir. Bu müzikleri kaldıracağım videodan. Telif yememek üzere kaldıracağım bu müzikleri. Yani telif yememek için bu müzikleri kaldıracağım. Kaldırmasını biliyoruz zaten. Videoyu görmüşsünüz. Madness Combat'ı ilk çektiğimiz zamanlarda. Ama yani bir ay öncesi 4 hafta önce. Lan bu bölümde geliyor muydu bu? Ben hiç hatırlamıyorum. Bu bölümde geliyor muydu? Aa, arkadan da salaklar dalıyor. Yürü git. Kahrol düşman. Al sana bomba. Kaç. Şimdi bu silahla zaten vurursak adam 2000 saate... Ne yapıyorsun ya? Arkamdan falan geliyor. Ne güzel öldüm ben. Şimdi silah. Nice. Mis gibi vurdum be. Ben mi? Bu bölüm çok uzun olacak. Büyük ihtimal bir bölüm daha oynamayacağım. Sesimiz 30'da. Allah! Bak! Yok artık yani. Aha, bacağından vurdu. Adamı yalnız bacağından vurmamış. Adamı bacağından vurmamışsın. Niye orasından vurdun ki?
Gidebiliriz Sanford. Bak sen koruyucusun. Koruyucu. Ha işte bu salaklar geliyor. Bak bunların içinde ne yapacaksın kardeşim, kafama vuracaksın. Salak harbi gerizekalı ya. Artık bu şişe taşıyanlardan gel. Şişe taşıyanlardan mı? Şişeyle vuranlardan gelecek. Victims'ler bitti, bunlar gelecek. Sanki Madness Combat'ta böyle bir şey izledik mi? Adamlar Madness Project Nexus'a koymuş. Zaten buralara sürekli şişe çıkacak. O yüzden bakmaya gerek yok. 13 dakika olmuşuz. Welcome new employees web. Ebesinin kaç? Yani hoş geldiniz yeni yetkililer yazıyor burada da. Bu adamları öldürmek çok saat alıyor. Öleceğim mi, hasta mısın? Ya vuramazsın mermisi. Aha bir tanesi gitti. Bak mermiyi iyi harcamaya çalışacağız. Ama zaten boss'a şey olarak gideceğiz. Boss'a yumrukla vuracağımız için boss'un minigun'ı var yalnız, o sıkıntı. Bir vurursa canımızın hepsini yiyor bildiğin. Boss'un minigun'ı olduğu için sıkıntı. 2000 tane de gönderiyor ya. Oğlum bunların mermisi bitsin de boss'u alamasınlar. O yüzden geliyorlar yani. O yüzden salak sen sana dalmıyorlar diye illa öyle bakmam mı lazım? Bug'a girdik şu an sen. Yürü git. Yumruk bence daha iyi. Şişeyi boş verin. Şişe kırmayalım. Yumruk atalım. Hayda! Oğlum burada gelmiyor muydu? Tamam ya, Sanford'un mermisi bitmiyor zaten. Oha adam şişe çeviriyor. Oğlum Battlefield yapalım o zaman. <laughs> Kahrol düşman. Al sana yumruk. Sanford bug'a girmenin sırası mı? Shot. Shot. Mis gibi vurdum. Aa, ölmedi. Lan sen nereden geliyorsun? Gel gel. Oha. Sen salak mısın nesin ya? Vallahi oyunda tek bug olan Sanford kimseye vurmaması.
Vurmaktan sıkıldım. Bir de ya burada yumruğu bitecek ya. Şey işte Demis'in yumruğu bitecek. Yumruk nasıl bitiyorsa. Artık bittiniz mi? Evet, şimdi o büyük boss geliyor. Demis de Sanford onu öldürmeye gidiyor. Benim başka silahım yok diyor. Almayacağım ben. Zaten Victims'ler çıktıktan sonra oradan silah alırız. Yani Victims'ler çıkıyordu inşallah. Yani normal oynadığım için çıkmıyorsa ben bu oyunu kırarım. Oyuna sıkılıyor işte. Oh my god. Oğlum bu nasıl bir boss? Selamünaleyküm. Kapınızı kırmaya geldim. Bak ama baltayı vurunca bildiğin ölüyor. Ya öldürsün kar. Ben niye bu adamı seslendiriyorum ya? Bakın. Şimdi kendime çekiyorum bunları. Ki arkadan Sanford hiçbir şey yapamayacağı için çekiyorum. <laughs> Oğlum adamın... Bak Sanford'un normalde levyeye şeye vurması lazım. Boss'a. Ama kendisi bir salak olduğu için adam bana şişeyle vurdu. Sanford gerizekalı mısın? Harbiden gerinin gerizekalısın ya. Ha oradan vurabileceğini zannediyorsun. Sanford ben senin kafana... Oğlum bunları alacağız, tamam mı? Alacağız, alacağız. Senin levyen var yani. Heh, bak bunu böyle vurması lazım. Heh, Victims'lar da geldi, şimdi silah alacağız. Bakın bakın. Sanford'a vurdu ya. Ben şu an bunun maskesini düşürmeye oynuyorum. Ebesinin nick. Kaç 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 kaç. Şey canım bir kaldı. Şu an Victims'ları hiç ellemiyorum. Bunun maskesini düşürmeye oynuyorum. Ama yumrukla çok zor düşürülüyor. Ben şişeyle daha zor. Oha! Lan bu değil. Hayda, minigun yapmış. Oğlum minigun'ı bırak. Senin ölmen lazım. Bunun şu anda maskesi düşmüş olması lazım. Nasıl düşmüyor?
Oğlum maskesi düşmesi lazım. Minigun milan dinlemiyorum lan. Yok artık kardeşim. Lan neredesin? Oğlum kaç kişiyle dövüş salak? Nereye vuruyorsun? Nereye? Nene? Hiç sevmediğim bölüm. Çünkü Madness Combat'ta böyle bir boss yok. Ya yok herhalde. Ya Sanford'u vurursa ölüyordu şu an. Sanford. Oğlum yumruk fazla. Ya ne? Ne kardeşim ne? Yürü git ya. Allah Allah. Manyak mıdır nedir? Oğlum bunun maskesi şu anda düşmüş olması lazım. Ben ne yapayım? Arkadaki nasıl öldürdü? Ama bölüm bitmiyor. Bir daha doğuyoruz. Çünkü 3 tane hakkımız var herhalde. Sanford senin ben... Sanford şunu al artık. Abi ne geri zekalısın ya. Bir dakika, ben ölünce bunun maskesi mi şey oldu? Yenilendi. Yok. Sürekli maske diyorum da ama sonunda. Evet. Tamam, bu silah çok iyi. Şimdi işi bitirebilirim. Bitirdim de. Ne oldu lan? Koşsana! Bin bin bin. Oha! Ne yapıyorsun bu? Küfür edeceğim artık yani. Hocam ne olur shotgun'ı almam lazım bu bana vurmadan. Woo! Hile, hile var, hile var, hile var, böyle bir şey yapamaz. Yürüyün gidin lan. Oğlum sana yürü git diyor. Sen fıtı öyle korkak korkak bekle. Neredesin bitti 2 saniyede. Oğlum normal oynamanın şeyleri işte. Sıkıntıları. Madness Combat'ta normal oynamanın sıkıntıları. Oğlum.
Hadi! Mermisi bitti bunun da. Gerizekalı boss. En sinir olduğum bölüm. Bunu da mermisi bitti. Oğlum! Bu müzik büyük ihtimal telifli, o yüzden bunu kaldırmam lazım. Ah! Yürü git ya! Burada! Uy! Vallahi sinir oldum. Bildiğin sinirlendim yani. Bildiğin sinir oldum ya. Evet. Son bölümden devam edeceğiz. Burada Hank'i oynayabiliyoruz. Nexus Haikyo nasıl okunuyor? Hank'i oynayabiliyoruz ve Hank oynayacağım. Son bölümde de Meganot'u yok edeceğiz. Zaten az önce öldürdüğümüz Meganot'u bölümlerdeki. Evet. Valla bu videodan bu kadar. Hoşçakalın.